Sayın Başkanım, Sayın İl Genel Meclisi Grup Başkanım, değerli basın mensupları ve değerli arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sosyal medyada bugünlerde çok dillendirilen ve dönen bir haber var. Sayın Durmuş Yavuz. Sayın demekte ne kadar doğru bilmiyorum ama biz yine edebimizi koruyarak Sayın Durmuş Yavuz <clears throat> Karahallı 31 Mart'ta İl Genel Meclisi üyesi seçilerek bugün Uşak'a hizmet eden arkadaşlardan bir tanesi. Kendisinin sosyal medyada paylaşımları ve aldığı mahkeme kararı herkes tarafından bilinmekte. Yaklaşık 2018 yılında Atatürk'ün şahsına hakaretten 10 ay hapis cezası almış. Atatürk'e Yahudi, sarhoş, dinsiz dediği yazılmış ve bununla ilgili hüküm yemiştir. Acı olanı bu hükmün 10 ay ertelenmesidir. Sayın Durmuş Yavuz bugün Karahallı'nın ilçesinden İl Genel Meclis üyesi olarak seçilip kendisine göre kendi ilçesini temsil etmenin gücünü nereden aldığını unutmuş. Bu Kurtuluş Savaşı'nın sonunda bu ülkenin ulusal mücadelesini veren, bu ülkenin temelini atan Atatürk'e dil uzatanın dilinin kesileceğini unutmuş. El uzatanın elinin kırılacağını unutmuş durumda, hakaret içerisinde bulunmuş. Biz buradan kendisine sesleniyoruz. Asker kökenli olan bu arkadaşımızı esefle kınıyoruz. Mahkeme kararının ertelenmemesi gerektiğini, hükmün yerine getirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Aynı zamanda bir marketin, isim vermek reklama girebilir, bir müdürü olarak çalışan kişinin eğer bu markette çalışmaya devam etmesi takdirde tüm üyelerimizin bu marketi protesto etmesine davet için burada toplanacağımızı söylüyoruz. O açıdan isim vermek sizin açınızdan sakınca olur diye söylemiyorum ama mümkünse bu marketin bu kişiyi uzaklaştırmasını temenni ediyoruz. Hatta daha da ileriye giderek mevcut iktidarın her fırsatta Atatürk'e dil uzatanları ödüllendirdiği bu ortamda biz cezalandırılmasını istiyoruz. O açıdan çok net bir şekilde burada halkımıza seslenmek istiyoruz. Diyoruz ki ne? Atatürk'e dil uzatanın mutlaka karşısında duracağız. Gerekirse dilini keseceğiz. Bu kadar net bir şekilde protestomuzu bildirmek istiyoruz. Biz bu şahsı çok ciddiye almıyoruz. Aslında bu şahsı buraya getiren zihniyetin ürünüdür bu. Bugün TC'yi kaldıranlar, Atatürk'ün bütün devrimleriyle uğraşmaya çalışanlar mutlaka ilk seçimde halk tarafından çok gerekli cezayı alacaklar, gerekli tokatı yiyeceklerdir. Ben geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Grup Başkanımız Sayın Engin Bey'den de birkaç şey söylemesini talep ediyoruz. Geldiği için de teşekkür ediyoruz. Başkanım buyurun.
Atatürk'e hakaret etmek kendini yok saymaktır. Aslını inkar etmektir. Aslını inkar eden haramzadedir. Atatürk'e laf söyleyenin dilini kopartırız. Atatürk'e laf söyleyen her kimse densizdir. Atatürk bizim var olma sebebimizdir. Acaba Atatürk olmasaydı adımız ne olurdu?
Kesinlikle öyle.
Kendisi inkar ettiği, bu cümleleri söylemediği ile ilgili açıklamaları var ama mahkeme şahitler eşliğinde 10 ay hapis cezasını vermiştir. Ulusal kanallara da bu çıkmıştır. O açıdan burada bu uyarıyı yapma zorunluluğu hissettik. Geldiğiniz için teşekkür ederiz.